Arkadaşlar bizler zombi oynuyoruz. Dün yapamadım. Benim işim vardı. Yeni kanalımla uğraşıyorum. Bugün baktım izlenmelerim 620'lere çıkmış. Bir sevindim, bir sevindim. Ben de böyle bir içerik üretme aşkı doğdu. Allah Allah Allah. Ben böyle zombi sürmen oynarken bunları zıplatmayı çok seviyorum. Çok komikler çünkü. Arka planımızda da milleti yiyen, evleri, apartmanları yiyen zombiler var. Şehirleri basmış. Allah'ım ya zıpladın. Aa, 3 kişiye düştük. Avladık, avlamış. Yani neyse bunları avlayınca bunlar erkeğe dönüşüyor. Ama yine aynısı oldu. Yani o arabayı yiyene kadar böyle gidecek bu bence. Yani o arabayı yiyecek, öyle ilerleyecek anca. Evet abimiz gel sen. Hı hı. Aha. Sürpriz kol. Fırlansın. Ohoho. Üç gözlü, üç gözünden de üç ateş çıkartan bir canavar. Zombi canavar. Bak ayakları da gözüküyor orada. Artıyor mu? Yok. Orada bende 8 ayak yoktu. Artmıyor aynı. Bir uçak. 15 kişi oldum. 15 kişi. Ve ilk normal oyuna girdik. Bir kişiyim ve bu arabayı yiyemiyorum. Aha, ne bu? 7 çıktı. Ekstra 7 ne demek ya? Allah Allah. 2 kişi. Tamam. Allah Allah Allah. 3 kişi olduk. Bıdı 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 bıdı. Altın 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 altından çok severim. Kim sevmez ki altını? Allah zıpla zıpla zıpla. 5 kişi. Allahümme ekber. Bombişkalar buna değersek ya hepimiz patlayacağız ya birimiz. Ya hepimiz ya birimiz. Çöp kutularına niye saklanırsın ki? Valla ben zombi salgın olsam çöp kutularına hiçbir şekilde saklanmam. Çünkü ben pis değilim. Uhuhu. Ya hepimiz ya birimiz. Ben de biri gitti. O ölmedi mi? Yok, onu yiyemedik. Çok kötü bir durum. Oh, oh. İnsanlar teker teker bizi avlamaya başlıyor öyle. Ne? Hadi canavarı ver. Şişti anasını satayım. Bizimkiler koca kafa oldu, koca kafa oldu, koca kafa oldu. Dur dur dur. <laughs> Gel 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 gel.
Hepsini öldürüyorum. Hepsini öldürüyorum. Tamam anneciğim. Hayır hayır hayır. Zıplayamadım. Gözlüğümü takıyordum. Aa. Kötü oldu değil mi? <laughs> Ön siviliye 2 saniye boyunca atla. 2 arabayı devir. 3 oyun tamamla. 2 kaldı. Tamam. Hayır. Evet, son duyduğunuz hayır oldu sanırım. Evet, reklamları ve kapatmam lazım. Yoksa telif yerim. Bir video paylaşacaktım, %1 telif yedim. %1 telif yedi ya. Kaldırdım hemen. Hiç kimse izlememişti. O yüzden şanslıydım. Yani kanala uğramayı unutmayın. Çağdaş'ın Shorts'ta tarih içerikleri ve arada şaka videoları paylaşacağım. Hayır ama bu benim son kadim sonum olacak. 3 kişi hayır. Havada olursa iyi ama karada. Havada karada ikisi de hayır. Oo, ninjalar olduk. Oho. Biraz daha hızlı olabilir misiniz acaba? Oo, atladım. Oho, bizim için koca yemler oldular. Oy oy. Az önce orada büyük bir kayıp vermiş bulunmaktayız. Ah hayır. Aa. Benim beynim yandı yani. Haydi 2 kişi kaldık. En son 15 kişiydik. Neyse bu grup bizim işimize yaradı. 5 kişi olduk. Hadi bana bir araba ver. <laughs> Evet, onu unutalım. Onu unutalım. Unutamadık. Neyse ben 5 kişi yine doğurmayan. Benim için sıkıntı yok. <laughs> Zıp zıp Şakir. Zıp zıp Şakir. Çok kutusu. Çok klasik. Ah. <laughs> Görmedim sanırım ben. Maalesef ki görmedim. Ucuz bayılcı. Tamam tamam hadi hadi. Hemen son kerimize geçmemiz lazım. Aa. Ya bu ne işe yarıyor ki bir pet benzeri küçük arkadaşımız. Arkadaşımız. Ha ne şirin şey. Diyeceğim de zombinin şirin olur mu hiç bilmiyorum valla. Onda bir zahmet siz karar verin. Tamam anladık anladık. Geri gidelim. Aa, evet arkadaşlar son duyduğunuz şey aa oldu. Bir öncekinde de hayır olmuştu.
Reklam çıkıyor. Ne yapayım? İnternette kapatamıyorum. İnternet sorun yok çünkü piyasada. Salı gün pardon. Pazartesiyi bekleyin siz. Pazartesi. Pazartesi gecesi saldırı yapacağım. Ama öyle bir saldırı değil. Bir video olarak. Yanlış anlaşılmasın. Video olarak saldırı yapacağım. Daha yoğun video atacağım. Bu da yanlış anlaşılmasın lütfen. Dünyanın en başarısız oyuncusu olarak öne çıkıyorum. Yorumlarda belirtin dünyanın en beceriksiz oyuncusu bence benim. Altın ella. Altın ella. Ha, adam var. Bıyıklı. <laughs> Evet, bu benim gerizekalılığımdı kesinlikle. Yuppie. Ya ben ne gerizekalı adamım ya. Hayır, benden gerizekalısını görmüş bilmiyorum bence. Sürekli zıplayan deli gibi bence o beni hata yaptırmamı sağlıyor. Direkt gittiği yerde zıplayayım ama böyle de zıplamaları çok komik, hoşuma gidiyor. Gözleri hareket ediyor. Ben sanırım dokunma triyakisi var. Hani bazılarının dudak triyakisi olur. Bende de sanırım dokunma triyakisi, el triyakisi var. Sürekli bir şeye dokunmam lazım. Tank mı? Ulan niye tank koydun? 3 zombi ne yapabilir lan? Tek bizim uçan şey kaldı ya. Bunu ben ne zaman satacağım? Evet, devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Son duyduğunuz o oldu değil mi? Bir öncekinde hayırdı. Onun bir öncekinde de hayırdı. Evet yine Allah'ım yarabbim. Çıldırmak çekeceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an parasını tabii ki de çekmeyeceğim.